Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Devrim.
Ben de Berken.
Ben de Botan.
Bugün sizlerle beraber ben Devrim ve Botan'la Barry'nin hapishanesi oynayacağız Roblox'ta arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 108 abone olmuşuz.
Evet. Ben de herkese teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben de 53 abone olmuşum. Herkesin sayesinde.
Arkadaşlar isterseniz oyuna başlayalım. Hadi başlıyoruz.
Hadi gel.
Ben Devrim nereden gitmiş? Botan gel.
Hadi bye.
Abi düştüm abi senin yüzünden.
Bye bye.
Dikkat et biraz.
Ben bekleyin.
Bye bye.
Bekleme yok bu arada.
Bekleme yok, herkes gidebilir.
Çünkü sırala.
Abim senin yüzünden düştüm.
Arkadaşlar sıralamaya girmek için hızlı olmamız lazım arkadaşlar.
Ben saatler bir 3 dakika önce girdim onları beklemek için.
Aa, öldün mü?
Dondu.
Ölmüyor.
Hadi bekleme yok.
İyi, birisi gaz bıraktı.
Kim ilk önce bitirirse Berken o oyunun galibi olsun.
Heh. 2 Robux
He, o zaman 2 Robux ödül.
ödül.
Yok. Hatta 2 Robux ödül yok.
Sen neredesin Devrim?
Bak.
Oha sen oraya.
Arkadaşlar ben sadece buraya geldim.
Çok.
Ben Botan göremedim ha.
Boltan daha bir saattir gelmemiş.
Belki de onu da hepsi abimin yüzünden beni yere attı.
Benim ne suçum var ya?
Ya ben burayı nasıl açacağım?
Street'sin beni yere attı.
Ha? Şöyle.
Ben burayı nasıl açacağım ya? Aha buraya basacağım.
Arkadaşlar diyor.
Ah.
Aha buraya. Oh my god bro.
Lan. Nasıl yapacağım?
Oo, uçtum. Uy.
Benimki
Açtım.
Geliyorum oraya.
Siz neredesiniz?
Şükür açtım.
Aa, geliyorum.
Açtım açtım. Koş koş. Koşmam gerek. Nerede? Ha, burası.
Sana ayvayı yedin şimdi.
Yo yemedim.
Siz Suvan neredesiniz?
Aa bura.
Biz daha çok öndeyiz. Koş koş koş.
Ben Suvan buradayım.
Aa, tamam tamam be.
Ben gördüm Berken.
Ha?
Daha orayı bir daha yeni sen oradasın.
Aa burası. Aa vur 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 vur. Uş buton.
Ah, yere düştüm.
Ha geldim.
Berken Allah'ını.
Bari baby.
Hatta vazgeçtim. 2 Robux ödül yok Berken.
Aa koş anasının kuzusu. Hı?
2 Robux ödül yok, vazgeçtim ben.
Var bana.
Devrim.
Ya bana ne yok?
Aa. Aa anne.
Devrim ben geldim.
Anne. Dede koş, dedem istiyorum ben. Dede geliyor. Dede arkamı öp.
Dede.
Dede sen beni.
Dede dede. Bu osuruk adam geliyor.
Kaç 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 kaç, geliyor geliyor geliyor.
Eden. Aa, osuruk adam geliyor.
Bağırmasanıza.
Osuruk adam geliyor.
Aa buraya çıktım.
Aa, ödüm koptu lan.
Ha ben neredeyim?
Osuruk adam. Hatta yok öyle bir şey.
Arkadaşlar bot oyundan çıktı, oynamak istemedi.
Ulan.
Arkadaşlar biz vazgeçtik. 2 Robux ödül koymamaya karar verdik.
Evet.
Ondan arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Ben düştüm arkadaşlar lavaya. Onu açmalıyız.
Hadi burası çok zor ya. Aa geldim.
Ben şu düğmeye basmalıyız.
Sen düğmeye basmadın.
Bastım.
Sen çoktandır basmıştın ya.
Brr. Ay ben unuttum.
Tam da polisin üstüne.
<laughs>
Tam da polisin kafasının üstüne düştük.
Arkadaşlar bu bölümde o bitirebilirsek oyunu.
Çok iyi olur he.
Aa çocuk seni vururum ha. Aa kim?
Ya ben yapamıyorum arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu arada 2 Robux ödül yok.
Aa, geldim Berken. Bekleme var bu arada.
Aa çocuk gitmiyor. Çocuk gitmiyor ki.
Sen gidersin.
Ay düşüyorum. Düşüyordum.
Git.
Gidemiyorum oğlum. Düşeceğim.
Sen gidersin.
Ben çok hızlı gidemiyorum.
Berken. Hepsi senin yüzünden az kala ne yapıyordum ya.
Ama benim ne suçum var?
Üstüne atladım yanlışlıkla.
Atlamasaydın. Aa! Ayağım.
Nereye geldik ya?
Anne. Aa tuvalet.
Aa, burada tuvaletimizi mi yapıyoruz? Ben bilmiyordum. <laughs> Zombi var. Berken sakın gelme.
Zombi var.
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Ben kaçar.
Aa bende bu var.
Selam aleyküm.
Ben vururum bak kafana.
Selam aleyküm ben kaçar.
Adam ulan trakka.
Selam aleyküm. Adam olun ha.
Aha vurdum vallahi. Tekme tokat vurdum onu.
Gel. Berken gel.
Anne zombi geliyor. Anne.
Yo zombi gelmiyor Berken, üstlere çıkamaz.
Aa. Aa yem. Aa.
Zombi üstlere çıkamaz.
Yeme orayı niye?
Gel.
Ay ben nasıl attım? Kardim ben.
Icardi aşkın.
Aşkın olayı. Uy.
Aşkın olayı derken yere düştüm.
Arkadaşlar ben depresyona girdim. Oyun çok donmaya başladığı için.
Arkadaşlar ben daha yeni düştüm gördüyseniz.
Ay ben buradayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar devrim çok hızlı gidiyor.
Ve
Ben daha ya derim yavaş be abi be.
Devrimi zombiler yiyor.
Düştüm be.
abi zombiler beni yiyor, nereden gideceğim? Ha, şanteli çek. Çek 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 çek. Çek. Gitsene.
Şanteli.
Öldüm.
Bak vururum ha sizi böyle. Yumruklarım ha sizi kafanıza.
Ya ben gittim de bana karışsalar var ya. Berken ben bekle.
Koş. Koş koş.
Arkadaşlar devrim düştü ve öldü.
Koş.
Abi Soğan öldü.
Aa!
Abim de öldü.
Ya.
Aa, tam Berken gel.
Ben geliyorum, bekle beni.
Devrim geçti.
Zombiler ikinci erma. Ha ha. Oha. Ha. Ay gidiyordum az kaldı.
Soğan abim dikenli yerlerde.
Zombiler beni takip ediyor yani. Arkadaşlar ben bu arada sanki değişmiş oyun değil mi? Ya sen yüzünden.
Bu çok değişmiş.
Ya da biz yanlış oyundayız.
Yok. Evet. Ya bu niye zıplamıyor?
Ama bu oyundur ya doğru.
Bu niye zıplamıyor? Ha. Berken az kala düşüyordum var ya. Hıçımı senden intikamını alacaktım ha.
Devrim. Sen vur o kafanı çeviririm ha.
Ben böyleyim. Vurayım.
Aa hayvan.
Sensin.
Aa bak bak. Aha, kafam kıracak ya terbiyesiz.
Gel lan. Gel lan adam sen geleceksin.
Vallahi kafanı yakar bak kafanı.
Geleceksin lan. Canın gidiyor. O zaman biz boş boşuna.
Aa onu bir stoplasana. Aç aa.
Biz şimdi bu alevi senin başında mı yapacağız?
Nasıl açacağım?
Ne yapacağız biz bu
Aa bak. Ben açıyorum.
Nedir? Ha.
Ay burası dur stop.
Berken alevi al çok şeydir. Berken burası biraz zordur. Koş koş koş.
Gel gel geldim.
Şükürler olsun Allah'ıma. Zombi var. Ah ölüm ölüm ölüm. Öldüm. Öldüm ben. Geliyor. Şükür. Ya niye öldüm? Berken beni bekle.
Ama hıyarım ha sen zombi.
Onu hıyar yapak.
Ah öldü.
<laughs>
Ceset uçtu.
Onun cesedi nerede Berken? Berken beni bekle.
Ben buradan geçer mi? Geçtim. Uy, geçtim ben, gel çok bekliyorum.
Geliyorum geliyorum. Geçer miyim? Geçer miyim? Geçtim.
Arkaya.
Git. Git lan. İlk önce abiler üstten çıkar.
Derin bak, terbiyeli ol.
Bilmiyorum. Hadi gel.
Ay!
Aa, zombi kafa geldi.
Ay!
Gel gel.
Lan içine girdim.
Ama bak bana şekil mi taşıyorsun ha?
Lan kaldım burada.
Sen yumruklarımla vururum ha.
Gel gel.
Abi yok ben şaka yapmıştım.
Bu sefer acımam abi.
Abi ben şaka yapmıştım. Ya şaka yapmıştım.
Acımam abi. Ben de şaka yapıyorum ha.
Aa vurma.
Vurdu abi.
Kafama vurdu. Aa gel gel sen kavga mı istiyorsun? Ay bunun önüne.
Kavgaya gel.
Aa beni tek öldürdü.
Seni tekme tokat vurmazsa. Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Bu demeyi unuttum.
Evet arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar yorumlara yazın ne kadar şeker topladınız bayramda.
305. Ben 109.
Ben ise 135.
Saydım güzelce.
Ben saymadım ki kafadan attım.
<laughs> Lan bunun yarım canı öldü. Benimkisi öldü mü? Benimkisi yarım canı kaldı. Tam tekte öldü.
Aa benimkisi öldü he. Yok ben ölmüşüm.
Lan biz bitirdik mi oyunu?
Yo daha bunu öldürmemiz lazım.
Ben öldürdüm.
Ha o zaman bekle o kapıdan gideceğim.
Kapı açılmadı.
Ne sapık sapık sesler çıkıyor ya.
<laughs>
O kapıyı kıracağım. Bu kapıyı da kırarım.
Nasıl açılacak bu?
Abi sen gelsene sen ben anahtar ver. Anahtar sendedir. Kafana kırarım ha.
Anahtar kimde?
Bir gel ben yardım et belki o verir ikimizinkisini. Hırsız seni hadi yeri. Gel seni kafana yiyeceğim.
Hırsız nerede?
Gel bakalım kavga mı istiyorsun sen?
Sen nasıl en baştan yaptın?
Şöyle bir tane daha çok. Bir tane daha çok.
Ne sapık sapık sesler çıkartıyorsun?
Bir de bir tane daha çok.
Sapık mısın ya?
Evet son bir can.
Ana Berken biz sabahtan beri yanlış yapıyormuşuz.
Gel gel sen bir tane daha çakım gidiyor.
Berken biz sabahtan beri
Aa ne yapıyorsun? Sana o diğeri.
Berken biz buraya basacakmışız ya. Berken biz niye bunu öldürmeye çalıştık? Bak. Berken çabuk onlarla falan uğraşma.
Nereye gideceğiz?
Biz sabahtandır şey yap.
Nereye basacağız?
Beni takip et.
Bekleyen geliyor. Geliyorum.
Bak burada. Bak. Ben de diyorum bu işte bir yanlışlık var ya. Yanlışlık.
Evet açıl. Oh my god.
Açtıysan hadi gidelim.
Bek uf bana coins vardı.
Biz bir saattir ne yapıyoruz ya?
Abi be.
Aga be bırak. Lan iskeletmiş, ben dedim bir tane çocuktur.
Aa. Ben sıkıştım.
Abi be. Biz buradan nasıl atlayacağız?
Ben gidemiyorum.
Sizin düşünceniz mi var?
Devrim ben bekle. Ben şeyin içine sıkıştım ya. Tövbe tövbe. Sanmıyor beni.
Bir sal beni abi.
Abi beni bekle. Sen niye beni beklemiyorsun? Sen kafanı kırarım. Oğlum sen ezan mısın?
Sal beni abi, beni sal be.
Tırrak kafa hadi yala. Bak böyle aa vurma abi.
Aa.
Aa.
Ronaldo, Icardi, Icardi geliyor. Ve
Bağırmasana. Dem beni bekle. Haha ölmüş.
ben niye bekledim, ben de öldüm.
Aa senin yüzünden önümü göremedim. Çabuk git. Gidiyor.
Ya!
Top yapma ya.
Stoplayın be abi. Ve abi bu oyunu yapan var ya. Bu. Arkadaşlar bu videonun da
Biz videoyu bitirmeye karardık. En iyisi burayı da geçelim, videoyu bitirelim.
geçebilirsek Allah izin verirse geçeceğiz. Ne?
Ben daha birinci merdivenin o boşluğundan geçeceğim.
Belki yine de bitirek gitsin. Biz burayı bir saatte niye geçelim ya?
Bekleyin, geçeceğim şimdi. İnat yaptım. Yok geçemiyorum.
İnat.
İnat yapsam da geçemiyorum.
Tamam.
Bir daha inat yapın.
Hadi arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gerek ya. Yeter.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.
Abone olamıyor.
Hepinize görüşmek üzere yeni videolar için. Bu video 20 like gelirse ikinci part 2'si gelecektir.
20 çok değil mi ya?
Yo çok değil. 20 like gelirse 20 like gelirse devamı gelecektir arkadaşlar.
9 olsun o. Bende de 5 like atın.
Herkese görüşmek üzere. Bay bay.